İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir hissede destek nedir, direnç nedir, kanal desteği nasıl bulunur, kanal direnci nasıl bulunur onlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Burçe kağıdı üzerinden biraz işlemlere bakalım. Arkadaşlar dikkat edelim. Destek dediğimiz şey bir kağıdın ya da bir hissenin sürekli aynı noktadan ne yapıp yukarı yönlü hareketidir. Direnç dediğimiz şey de aynı, tam mantık olarak tam tersi. Bir kağıdın sürekli belli bir fiyattan yukarı kıramayıp aşağı doğru yönlü hareketidir. Şimdi arkadaşlar kağıdımıza baktık. Burada hemen ne yapalım arkadaşlar? Yatay çizgimizi alalım. Kağıtta bakın şurası çok güzel bir destek olarak çalışmış. Kağıt sürekli desteklerden dönmüş, aşağı kırmaya çalışmış, geri ne yapmış? Yukarı doğru hareketini yapmış. Arkadaşlar bu çok güzel bir destektir. Yani burası güçlü bir destek. Peki buradan aşağı inmiş. Şu kısım bizim ikinci desteğimizdir arkadaşlar. Yani kağıt 16.74'ü nedir arkadaşlar? Stop noktası. Bunun altına kırdığı zaman kağıt aşağı yönlü hareketine devam edebilir. Ama kağıt ne yapmış arkadaşlar? İkili dibini yaptıktan sonra 17.24 seviyelerinden yukarı doğru hareket etmiş. Peki buradaki dirençlerimiz nedir arkadaşlar? Bakın en önemli dirençlerden biri şudur arkadaşlar. Kağıt buradan ne yapmış? Aşağı doğru hareket yapmış. Yani burayı kıramamış. Buradan bir satış yemiş. Peki ikinci direncimiz şu noktadır arkadaşlar. Kağıt burayı da kıramayıp aşağı doğru yönlü hareket yapmış. Yani kağıt burayı kırdıktan sonra artık burası bizim desteğimiz. Burası da bizim neyimizdir arkadaşlar? Yeni direncimizdir. Peki diğer direncimiz şu noktadır arkadaşlar. Kağıt burayı geldi. Burayı da kırdı. Artık destek olarak burayı kullanacağız. Direnç olarak da neyi kullanacağız arkadaşlar? Bu noktayı kullanacağız. Şurası da güzel bir direnç. Şu noktada bizim için güzel bir direnç. Şu noktada bizim için güzel bir dirençtir arkadaşlar. Peki arkadaşlar burada kanal desteğini nasıl oluşturacağız? Kağıdı biraz daha yönlendirelim. Biraz daha ifadeleri getirelim. Arkadaşlar şu ifadeye dikkat edelim. Bak şurada bir trendimiz var. Hemen trend çizgimizi alalım arkadaşlar. Şu noktaları bir birleştirelim. Aa süper. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bu noktadan kağıt dönmüş. Bu noktadan kağıt dönmüş. Bu noktadan kağıt dönmüş. Aşağı vermiş. İkili dibini yapıp dönmüş. Yani bizim için artık bir neyimiz vardır? Kanal direncimiz. Hemen kanal oluşturalım hocam. Burada kanal yok diyeceksiniz. Hemen kanalımızı oluşturduk. Bakın arkadaşlar getirdim. Şurada şu ifadeyi aldım. Şu boy kadar ne yaptık? İfadeyi aldık ve yeni kanal direncimiz nedir arkadaşlar? Burasıdır. Buradan dönmüş. Buraya gelmiş. Burayı kırmaya çalışmış, dönmüş ve kağıt bizim için 7.20'de 17.24'ten hareketlenmiş, yukarı vurmuş. Peki hocam buradan kırmış. Buraya için bir kanal oluşturabilir miyiz? Oluşturabiliriz. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu boy uzantısını alıyoruz ve getirip şu noktaya koyuyoruz. Bizim için artık kolonlayalım bunu hemen. Bizim için artık yeni kanalımız neresidir? Burasıdır. Arkadaşlar dikkat edelim. Bakın. Buradan dönmüş kağıt. Burada toplam alanına girmiş. Kağıt buradan hareketlenmiş. Birinci kanal direncini kırmış. Ve kağıt devam etmiş. Artık şu boyu aldım ya. İkinci kanal direncine kadar ne yapıp hareketlenip buradan yüklü satış yemiş arkadaşlar. Satışı yemiş. Artık birinci, yani birinci miyim? İkinci şu çizgimiz bizim yeni kanal direncimiz. Kanal direncinden tutunmaya çalışmış. Kanal direncinden dönüp yine hareketlenmiş. Ve ikinci kanal direncimize ne yapmış arkadaşlar? Değememiş. Artık buradan satış yiyip nereye kadar gelmiş? Ana <clears throat> trend, yani ana kanal desteğimize kadar ne yapmış? Kağıt hareketlenmiş. Yani kağıt gelmiş. Buradan geri dönmüş. Artık yine burayı bizim için ne almış arkadaşlar? Kanal direnci olarak kabul etmiş. Gelmiş. Şurada hareketini yapmış. Şu kısım bizim neyimizdi arkadaşlar? Burası için direncimizdi. Bu direnci kırmış. Gelmiş. Artık burası bizim için destek olmuş. Destekten yine ne yapmış arkadaşlar? İki kanal boyu hareketini tamamlamış. Ve kağıt burada tutunamamış. Geri aşağılara gelmiş ve birinci desteğimiz, birinci kanal desteğimize deyip ikinci kanal desteğinden geri dönmüş. İkili dibini yapmış. Artık kağıt buradan ne yapmak zorundadır arkadaşlar? Dirençleri kıra kıra hareket etmek zorundadır. Yani kanal direnci, kanal desteği, destek, dirençleri bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Burada bahsi geçen hisse kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim çalışmasıdır. Yani bunları yatırım tavsiyesi olarak ne yapmıyoruz arkadaşlar? Kabul etmiyoruz.